Kulağından nabız sesi gelmesi bizim pulsatif tinnitus dediğimiz, yani bir hakikaten damar basıncının sesini duyması olabilir kişinin. Bu tip durumlarda kulağın içerisinde ya da boyun bölgesinde bir anevrizmadan, yani damar genleşmesinden bahsedebiliriz. Bunu hem muayene sırasında bulgu olarak bulabiliriz, hem de bizim objektif tinnitus dediğimiz, yani dışarıdan başka kişilerin de duyabildiği bir kulak çınlaması olabilir. Dolayısıyla hekim de muayene sırasında sessiz bir odada kimi zaman bu çınlamayı duyabilir, bu uğultuyu duyabilir. Yüksek tansiyon aynı şekilde damar basıncını arttıracağı için pulsatif tinnitus, yani bu nabız sesi gelmesi şeklinde bir uğultuya yol açabilir. Aynı zamanda bir takım orta kulak hastalıklarında, yani orta kulak iltihabı sırasında, orta kulakta sıvı toplanması sırasında orta kulaktaki damar basıncını hasta çok daha kolay duyabileceği için gene basınç sesi şeklinde, nabız sesi şeklinde bir çınlama duyabilir.